Değil. Çıkamayabileceğimizi hep düşündüm. Ama bu kadar he, tabii ki.
Önder Hoca, Önder Hoca'yla devam değil mi başkanım? Önümüzdeki sene de onu da tamam.
Önder Hoca ne demek? Daha yakışıklı bir teknik. Önder Hoca ne devam mı? Daha yakışıklısını nereden bulacağım diyorum.
Biz sizden poz alalım o zaman başkanım.
Başkanım.
Sen, sen, sen gel buraya gel.
<laughs>
Bak sen maçı seyretmiyorsun.
Ne oldu?
Tamam mı?
Ondan sonra eleştiriyorlar.
Sen maçı seyretmiyorsun. Biraz biraz e, yerinde olsam sahaya da bakarım. Tamam mı? Biraz sahaya bak. Sadece sosyal medyaya, sadece tribüne bakma.
Ee, yok.
Bir, iki, gel.
Yok. Tribüne bakma.
Gel. Gel. Bak benle Aziz Yıldırım sülalesiyle benle e, medya üstünden kavga edemedi.
Hı, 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 hı.
Tırsı kaçtı. Fikret Orman edemedi. E, benle medya üstünden kavga olmaz. Çünkü onun galibi bellidir. Tamam mı?
Biliyorum. Ama ee, ama hocam.
O, onun için e, sosyal medyaya bak. Bak bana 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 düşmanlık yapma. Kulüp kulübe düşmanlık yapma.
Yok. Hayır.
Yani karşı karşıya geldiğimiz anda bak bir daha söylüyorum.
Hayır.
Fikret Orman'a ben ilk geldiğim günlerde söyledim.
Hı, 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 hı,
Sakın benimle medya üstünden kavga etmeye kalkma. Paramparça olursun diye. O biliyor, çekildi kenara, o kavgaya girmedi.
hı,
Aziz Yıldırım ona söyleme şansım olmadı. Ben ayrıldıktan yıllar sonra çıktı aramızda husumet.
hı, hı, hı,
O da biliyor, o yeltenemez öyle şeyler. Altı Önder Özen'le medya üstünden e, oyun oynamak o, o kolay iş değil.
hı, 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 hı.
Onun için sakın antrenman yapma. Sakın antrenman yapma.
Yok.
Tamam.
Hocam şimdi eee, şimdi
Hı.
Sizden o zaman bir gelecek görüşü alalım. Öyle yazalım isterseniz.
yok bir dakika bir dakika. Şimdi gelecek görüşü ama
Yok hayır, onun sorduğu sorularla sorulara istinaden söyledim ben de.
ama ben soru
Yani o yüzden maçı seyret diyorum yani. Maçı seyret bence.
ya
Ee, e, bir görüşün varsa onu paylaş. De ki bak şeyi şeyi eleştir. Ee, oyunu beğenmedim. Beğenmedin. Senin, senin, senin bir fik bak senin bir fikrin olsun.
yo eleştiririm ama ben benim ama fikrim hayır fikrim var zaten ama hem kendi fikrimi çekinmiyorum hem kendi fikrimi söylüyorum hem de e, böyle bir tepki var.
Senin fikrin olsun. Senin fikrin olsun. Ee, evet. E söyle, niye çekiniyorsun ki? He.
Ne, ne diyorsunuz diyorum size. Yani sizi ben e, sizle ben e, bir kavga etmek ya da sizin üzerinize oynamak e, gibi bir gayem yok. Sadece tek e, amacım e, mesleğimi yapmak. Yani e, size yönelik bir şahsi kişisel bir e, şeyim olamaz.
Ama hocam o e, Altınordu maçında olan tepkilerden dolayı sorulan bir soru
E, yani
Hayır ne
aslında.
sorulan bir soru.
tepki, tepki neydi? Ben onu da anlamadım yani.
Yani
Ne?
Tepkiyi biz de anlamadığımız için
Hani
şöyle bir tepki vardı
yani
ne tepkisi?
hocam.
Ben haberim yok yani tepkiden.
e, tepkiyi biz de anlamadığımız için.
Şöyle bir tepki vardı tribünden gözüken.